Galiba olayı çözmeye başladık. Türkiye'de çıkmazın nedeni, asıl nedeni Türkiye bir Amerika solunda, öteki Amerika sağında ve birbirlerine düşman değiller. Ortada böyle döngü oluşturuyorlar, böyle dönüp duruyor. Benzer güçler, üç parçalar. Otomatikman üç bölgeli bir, üç eyaletli bir Amerika olacağız o zaman. Çünkü ortada buluşuyorsun, çıkış yok. CHP'li mesela Alevi, İran, dolayısıyla Şii olduğu için, Trump'lar da Şii olduğu için HDP, CHDP şeklinde olduğu zaman AKMP ile CHDP oluşuyor. Biri bir Amerika, öbürü öbür Amerika'dan destek aldığı için de birbirleriyle kapışamıyor, savaşamıyor. Yani Amerika Amerika ile savaşmış gibi olur çünkü. Amerika'nın bir ucu burada, sol tarafında İran'ın destekli, AKP destekli, sol tarafı, sağ tarafı da Putin ve Trump destekli. Putin ve Trump. İki parça halinde CHDP, AKMP, şöyle iki kol. Ama ikisi de Amerikancı. Sağ tarafta bir Rusya demeyeyim, İrancı. İran'da Kuzey Irakçı. Böyle bir yardımlaşma var. <clears throat> Garip, garip bir durum, evet, değişik. Nasıl çözeceğiz bir dakika. Bu durumda yapılması gereken dolayısıyla benim dediğim oluyor. Yeni Amerika. Türkiye yeni Amerika olması gerekiyor. Çünkü işi savaş boyutuna gelince CHDP şu şekilde bu tarafa doğru İstanbul'dan da alınca <clears throat> savaş boyutuna geldiğinde bize belediye de yeter artık. Aslında belediye de yeter aslında demeye başladılar. Niye? Tırstıklarından değil. Aslında cesurlar. Ama öteki Amerika'yla karşılaştırmaları istenmedi. O yüzden geri çekilmek istediler. İki Amerika birbirinden korktu yani. CHP'li Amerika ile AKP'li Amerika Böyle bir çekişti. Kaos içinde kaldınız. Yani Trump'la Biden arasında kaldınız. Öyle söyleyeyim. Bu kaos. <clears throat> Da Biden'ın ve AKP'nin açlık oyunuyla neticelendi ve halen sürüyor. Ama biraz bazen yumuşasa da insafa gelseler de balkona attığını falan gördük yani. Yani bu iki Amerika'nın etkisinde olan Türkiye birbirini daha fazla gıdıklamasın bence. Mantıken. Bir orta yol bulunması gerekiyor. Eyalet sistemine geçin o zaman ya. Hı. Yeni Amerika olun. Mesela bunu kanamasın. Bölünmüşsünüz çünkü arkadaşım. <clears throat> Madem bölündünüz ama ayrılamıyorsunuz da o zaman eyalette Amerika olacaksınız. Hı. İşte Mehdi size böyle çözümler sunuyor. Nasıl? Muhteşem harita. <laughs> Ha? Öyle yapacaksınız. Başka yolu yok. Mantıklı çözüm bu. İki Amerika yetiştirsin. Trump'lı, HDP'li, öbürü de AKP'li, HDP'li, Biden'lı. Birbirinize de giremiyorsunuz. Aynı ülke çünkü. Amerika, ikisi de Amerika. O zaman orta yol nedir burada? Evet, vatandaş maaşı falan halkı motive edip <clears throat> 3 eyalette ya da kaç yıl olacaksa artık yeni Türkiye olmak, Amerika gibi. Böylelikle kimse birbirine dalaşmayacak. Halk da mutlu olacak. Maaşını alacak çünkü. TL üzerinden değil ama. Türkiye doları ya da Türk coin mi? Ne koyacaksınız koyun işte. <laughs> Onu koyacaksın, halk rahat edecek, mutlu olacak. Kimse birbirine girmeye çalışmayacak. Eyalet sistemi bir üç eyaletli bir Türkiye, Amerika gibi olarak bu kaosu bitireceksiniz işte. Tamam. Üf. Çözdük sonunda be. Ha? Edebildik mi? Edersiniz. Sizin fikriniz nedir? Ne yapsın Türkiye? Hı? Var mı fikriniz? Saksı çalışıyor mu? Hı? Ne uçuk fikirler ya da mantıklı fikirler verebilir miyiz? Hı?
Benden bu kadar. Sizi görelim. <laughs> Bu fikrimi destekliyor musunuz? Arkadaşlar. Aklın yolu bir gibi görünüyor. Çünkü üç grupsunuz. Alevistan, Kürdistan, Türkistan. Ama Türkiye tek. Ne yapacaksın? Türkiye mecburen yeni Amerika olacak işte. Yoksa birlik kuramaz ki. <clears throat> Bir arada kalabilmenin sırrı yeni Amerika olmak. Siz ne diyorsunuz? Ne fikirleri alalım. Çoluk çocuk çocuk çoluk çocuk zaten bilmiyorum. Tamam neyse, zorlama yok. İçinizden gelirse. Yani bir fikriniz varsa mantıklı. Buyurun söyleyin. Ben yeni Amerika olmak istiyorum. Başka çare yok. Yeni Amerika olacağız, evet. Eyaleti falan. Ve güçlü ve halkçı. Son derece halkçı. Çünkü vatandaşlık maaşı verecek. <laughs> Vatandaşlık maaşı alacak Türk halkı ya. Ya direnen adam yani anlatılıyordu o zaten. Mehdi'nin döneminde direnen adam bulamayacaksın. O hayata geçiyor olabilir bu videoyla. İnşallah. Böylelikle insanlar rahat edecek, şükür içinde olacak, teşekkür edecek tek taneye. Secde edecek, boyun eğecek, minnettar olduğunu bildirecek. Bir hoşnutluk içinde güzelce yaşayacak. Burası cennete dönecek ve inşallah umuyoruz ki ırkçı ya da mezhepçi olmayıp ikinci hayatta cennete dönmüş olacak. Birbirini yemeyecek artık. Tamam. Çözüm bu olarak gördüm ben, size de aktardım. Artık. Bu kadar. Gerisi top sizde. Katılıyor musunuz? Alternatif fikirleriniz var mı? Varsa buyurun, herkes görsün. Katılın, fikrinizi söyleyin. Özgür bir ortam. Hı? Tamam. Ulan ağanın boku üstüne bok olur mu lan? <laughs> Doğru, tabii, fikir söylemeyin. Beni onaylayın ya da onaylamayın. Tercih sizin. Hı, fikir söyleme. Kralınız benim. Krala fikir söylenir mi? Doğru. Aklın yolu bu zaten. Yeni Amerika olmak. Kansız. Hırsız gürsüz işte. Yeni Amerika olur. Dünya cennete çevirmek. Türkiye'de tabii. Tamam, bu kadar. Bitti ya. Konuyu bağladık. Ya ağanın boku üstüne bok yapıyor musunuz? Nasıl yapıyorsunuz ha? <laughs> Benim de vardı. Ağanın boku üstüne bok mu yapıyorsun? <laughs> Güzel evet. Ne, eskiler iyiydi be. Neyse.
Valla kardeştir, Kürt kardeş, gerisi kardeştir ha. Ona göre ha. <laughs> Sakın birbirinize girmezsiniz ha. Ayağının poku üstüne pok yok. <laughs> Espri yapıyorum. <laughs> Size esprimden bir saniye. Şener Şen miydi hangisi? Kemal Sunal mı? Yok olmadı. Hangisi karıştırır şey. Neyse. Başka ne diyeyim? Ya birlik kardeşlik güzel kardeşim. Anlattım ve İngilizcesinde de anlattım. Dünyayı da anlatıyorum. Hepimiz Nuh'un çocuklarıyız. Hani afet oldu ya ilk kıyamet suyu olan. Sularla kapladı ya her yeri dünya. Ondan sonra o gemide çalkantı denizin üstünde yüzerek yüzerek. Yani sonra yavaş yavaş işte Ağrı'da bir dağın tepesine inerek Nuh'un çocukları işte olduk işte. Oradan Nuh'un çocukları çıktı. Çocuklar yaptı, üretti, çoğaldı falan. Biz hepimiz Nuh'un torunlarıyız, çocuklarıyız o zaman. Ve kardeşiz aslında genetik olarak. <laughs> Tamam mı? Bunu anla ve şeytanın oyununa gelme. Birbirimizi yemeyin. Adalet ve barış içinde yaşayın. Kur'an'ın ışığında yaşayın. Sonra da cennete ulaşın. Bu kadar. Yapacağım bu güzel kardeşim. Kur'an'da birleş, Mehdi'nde birleş. Mezhepçi ya da ırkçı olma. <clears throat> Bu önerilmiyor çünkü Kur'an'da. İstenmiyor yani aslında mezhep. İstenmiyor. Rum 32 ve Ali İmran 105'e bakarsan parça parça olma diyor. Hı. Hı. Mehdi'nin size çözümü anlattı. Gerisi tercihiniz çocuklar. İlla Armageddon, illa birbirimizi yiyeceğiz diyorsanız buyurun yiyin o zaman, ne yapayım. <laughs> Faturasını ama siz ödersiniz. Kötü olur. Çok kan akar. Yani büyük kanlı savaş diyor ya. <laughs> O dediği gibi olur işte. <laughs> Öyle sen bilirsin arkadaşım. Ben seni uyardım. İkinci Nuh görünüyorum. Muhammed'in anlattığı ispatı olan kişi olarak. Ben sizi uyardım. Gerisi tercihiniz. Hı hı. Choose your destiny. Kaderini seç. Cennet mi? Cehennem mi? Armageddon yani. Armageddon cehennem oluyor. <laughs> Ve üç yanında birbirine giriyor ve çok kan akıyor. Evet. Tercih meselesi. Sizin tercihiniz. Ben sizi uyardım. Tamam. Bu kadar, tam bitti. Galiba. Unuttum bir şey. Bir dakika. Yani sevgili papaz. Aham. Aham. İmam.
Mehdi'ne kulak ver. İşin özünde genetik olarak hepimiz Nuh'un çocuklarıyız. Torunları, çocukları ne diyorsan. Fakat dindeki ayrışmazlık yüzünden birbirimizi yiyoruz. Bunu Mehdi'ne çözeceksin. Tevrat ve İncil'in değiştirilmiş halde olduğunu bulacaksın. Hadis de öyle şüpheli halde olduğunu anlayıp Müslüman, Yahudi, Hristiyan Kur'an'da birleşecek işte. Biz birbirimizi niye yiyoruz? Mehdi çıktı işte, Muhammed'in ispatı. Müslüman, Yahudi, Hristiyan üçü de yarı holy, yarı kutsal kitaplar okuyor ve cahillikte birbirine giriyor. Halbuki İsa'nın, Musa'nın şövalyesi gibi, Muhammed'in de ispatı gibi, ispatı olan kişi onları uyarıyor. Üçünüz de yarı doğru, yarı holy, yarı doğru kitaplar okuyorsunuz ve birbirinizi yiyorsunuz. Kur'an'da birleşin diyor işte. Deccal dediğiniz hani öyle görünen kişi aslında Mehdi oluyor. Kandırılıyorsun yani. Hadislerde kandırılıyorsunuz. Deccal diye anlatılan Mehdi benim işte. Bir oyun yapılmış size orada. Birbirinizi yemenizi istemiş şeytanın teki herhalde. Onu planlamış. Ben size gerçek Mehdi olarak uyarıyorum işte. Yahudi, Hristiyan, Müslüman'da Kur'an çatısında birleşin diyoruz. Adalet ve barış yapın. Hepimiz aslında kardeşiz diyoruz. Nuh'un çocuklarıyız. Ve üçgeni kurun diyoruz işte. Yahudi, Hristiyan, Müslüman. Tam babası, haham, imam. Kur'an'da birleşeceksiniz. Başka bir yol yok. Kaos. Gerisi kaos, gerisi Armageddon. Armageddon. Okey. Tamam, bitti. Bu kadar. Gerçek Mehdi size gerçekleri anlattı. İşte yapacağınız bu. Kur'an'da birleşmek. Çünkü Muhammed'in ispatı burada. Benim işaretler bende. Beni yok sayarsan sen de yok sayılıp ezilebilirsin arkadaşım. Rab kızdırma. Yukarıda o bizi izliyor. Kızdırırsa birbirimizi düşürebilir. Mahvedebilir. Dikkat et. Ben ancak bir uyarıcıyım ama onun gücü her şeye yetiyor yukarıdaki dostumuz. Hepimizin babası demeyeceğim. Hepimizin tanrısı o. O anne ya da baba değildir. İlktir, ilk. Kur'an'da yazar bu. Evet. Babanın şeytan sandığı o işte. Gerçekten. <laughs> Tamam mı? Evet, görüşürüz. Tamam, bu kadar arkadaşlar. Ben geldim, top sizde. Artık kaderini seç. Tercih senin. Hoşça kal.